Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Raylı Sistemler Dairesi Başkanlığı koordinesinde yürütülen tramvay projesinde Binnur Sokak, Akyazı Sokak, Sultan Murat Caddesi, Fatma Seher Hanım Caddesi, Sakıp Sabancı Bulvarı ve Bağımsızlık Caddesi'nde ray döşeme çalışmaları hızla devam ediyor. Şimdiye kadar iki bin beş yüz metre ray, bin dört yüz ton baskı asfalt, sekiz bin beş yüz ton üst yapı malzemesi serildi. Bordür, parke ve altyapı çalışmaları tamamlandı. İstasyonlarda kanopi, cam montajları, turnike ve elektrik sistemleri kuruluyor. Sultan Murat Caddesi'nde tramvay yolu araç yolundan ayrıldı. seksen üç araçlık otopark hizmete açıldı. altı kavşakta trafik güvenliği için bordür, parke ve sinyalizasyon çalışmaları sürüyor. Sabancı Bulvarı'nda altyapı ve ray döşeme, Bağımsızlık Caddesi'nde ray hattı kazısı tamamlandı. İstasyon inşaatları başladı. Projede doksan dört katenar direği ve üç bin sekiz yüz metre tel döşendi. Tamamlandığında KURUÇEŞME'DEN KOCAELİSPOR STADYUMU'NA kesintisiz ulaşım sağlanacak.